Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Dün kulaklığımın şarjı bitti. Bu yüzden maalesef devam edemedim videoya. Ama video da çok kısa olduğu için bugün tekrar devam edeceğim. Yeni bir günle size selamlar. Bu arada mikrofonum geldi şükür. Dün tam böyle balıkçılık gününe gittim. O sıra gitti benim kulaklık. Şarj edecek vaktim de maalesef yoktu. Nasıl yani? Dün mesela bunu yetmişti yapmaya. Yanlış bir şey mi yaptım yoksa? Yo, doğru yapmışım. Bakalım. Evet, bir yerde unutmuşum çünkü parça. Solucanımızı falan da alalım. Hemen balıkçılık gününe gidelim. Bugün de varmış balıkçılık günü. Çok sevindim. Dün sevinmiştim daha doğrusu. Tamam. Bunu rastgele hemen bir tane şey atıyoruz. Evet. Ve balıkçılık gününe gitmeye hazırız inşallah. Evet, gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar GL hediye vereceğiz. Her seferinde unutuyorum bunu. Bu balıkçılık günü gerçekten çok iyi değerlendirin ya. Ödüller çok iyi. Evet. Kimlerle yarışıyoruz? Tanımadık insanlar benim için. Hızlı hızlı yapmamız lazım ki 3 kere en az oynayalım. Yani 3 kere oynama şansımız olursa harika olur. 3 tane ödül demek oluyor bu çünkü. Evet, bir anda bir tane köylü. Bu pısırık köylü. Bunu hatırlıyorum. Birinciliğe geldi. Bir tane balık yakaladı. Ne yakaladıysa artık. Ve 30 saniye kaldı. Umarım birinciliği tekrar elde ederiz. Ay, sinir oldum şu anda. Ve puan aldıkça alıyor yani adam. İyi bir balık yakalamamız lazım. 10, 14 saniye kaldı. Hadi. Tüh. İkincilik ödülü alacağız galiba arkadaşlar. Ve çok az bir puanla kaçırıyoruz gerçekten. Çok üzüldüm. Kim bu ya? Kim bu adam? Gıcık oldum.
Gerizekalı. Yine var bak, yine orada duruyor tipsiz. Aa, ayı da orada. Ayıyla yarışıyoruz. Ayılar iyi balık tutar bence. Doğal olarak yani. Bu ne? Ne yakaladın oğlum? Bir anda 89 puana çıktı. Üçüncüyüm ya. Birinci oldum. Ama tedbiri elden bırakmamak lazım. Hızlı hızlı balık yakalayacağım. Deminki gibi bir şey yaşansın istemiyorum. Bu polis memuru, polis mi denilir buna bilemiyorum. Bekçi mi denilir? Bayağı bana yakın puanı. Aa, ayı. Ayı bir anda yüksek bir puan yaptı. Aha. Artık geçemezler herhalde. Çok güzel puan aldım. Şu an ikinciyle aramda bayağı neredeyse 100 puan fark var diyecektim. O da 200 yapmak üzere. Niye balık yakalayamıyorum ya? Normalde yakalanan balık bunlar. Buna hiç puan vermedi. Ayı bize çok yaklaştı ayı. Aha. Ay, bir anda bekçi çok çok fazla puan aldı. Şu an aramızda o kadar az fark var ki. Geçti geçecek yani. Eyvah eyvah. 10 puan bile yok, eyvah. Geçti. Arkadaş son 10 saniye geçilir mi ya? İnsafsızlık. Hah. Hadi. Birinci oldum değil mi? Göremedim. Hah. Birinciyim ya. Arlo'ya bak sen. Hemen üçüncü yarışma. Tüh. Üçüncüye katılamadık.
Hi.
Arlo ne giymiş? Evet, kostüm paketi. Benim balım daha büyük oldu canım. Birinci oldum. Ticaret komisyonu vereceğim. Kime veriyordum? Evet, merkezdeymiş arkadaşlar. Gale'e hediye hazırlamamız lazım. Harabeler dalışından bir şey seçeceğiz. Balıkçılık günü kaç gün acaba? Bir gün daha var mı? 2 gün gittik değil mi? Evet, giderken biraz lama kesiyoruz. Kesemiyoruz ya da. Toplama yaparak gidelim. İçeride. Şey mi o pembe saçlı adam mı acaba? Evet, oyunu SSD'ye taşıdım. Evet, onaymış.
Hello.
SSD'ye taşıdım ya, nasıl hızlandı geçişler. Konuşalım. Arkadaşlık olsun.
Are we going to cook them after?
Aa, hafta sonuna gelmişiz. Bugün şey vardı. Hafta sonu değerlendirme yapılıyordu. Eşyalardaki yanlışları buluyorduk. Ama kaçırdık balıkçılığa gittiğimiz için. Sabah saatlerinde gitmemiz lazım. Bunları bırakalım. Harabelere dalmadan önce Gale'e verebileceğimiz bir hediye var mı bakalım. Oo, bir sürü mektup birikmiş. Onlara da bakmak lazım. Aa, tarlamız da varmış. Belediye başkanı beni çağırmış. Gideriz. Sıkıntı yok. Hasat. Bugün farklı bir balık yakalamışız. Çünkü bu otomatik depolanmadı. Belki kediyi görürüz. Yanıma kedi balığı alayım. İmparatoru mu al? Dur ya. İmparatoru alayım. Evet, Başkan Gale'e verilecek iki tane şeyimiz varmış. Bu daha değerli muhtemelen. Çünkü daha pahalıya satılıyor. Bunu veririz o zaman. Değerli bir ödül verelim yani. Neye yarayacak tam olarak bilemiyorum ama. Aha, başkan arkamızda mı? Süper.
Thanks for coming. I've been real busy lately trying to figure out who the town thief is.
Ha.
We've never seen anything like it. It's so strange. He's not stealing anything essential, just playing trick.
Rastgele bibloları çalıyormuş. Hus ve Tuz kendini gösterirler.
The fools Huss and Tuss show up once in a while, but they're more interested in big money items.
Ama değerli eşyaların peşine düşüyorlarmış.
We'll care. Anyway, enough about the thief. I asked you to come because I want to further develop the cave on Amber Island.
Amber Adası'na köprü kurmuştuk arkadaşlar. İlk görevimizde hatta.
That cave used to lead to a ravine, but due to an accident, the entrance was closed. Arlo tells me we'll need to install a removable pipe.
Ha. Şey, mağaranın içine girip orayı şey yapmak istiyor.
So go do that. Then I'll get one of the Hulu brothers to get that place running.
Jeneratör mü ne varmış? Bir...
Ah, this will be a fine tourist attraction.
Ha, turistik yer haline getirecekmiş. Dur dur dur, kaçma, hediye vereceğim.
Hey!
Ama bir dakika, bu hediye şimdi kişisel almayacak değil mi?
I hope the thieves turn out to be...
Yok, almıyor.
A lot of people will want this.
Heh, tamam, aldı.
I'm sure the celebrations for the Day of the Bright Sun are a bit different in our here.
40 yıldır hava aracıyla gelenekmiş.
Airship tradition has been going on for almost 40 years.
Hadi bakalım. Doctor, doctor. Bu da papaz. Evet, 2 günmüş sadece. Terk edilmiş harabelerin 16'sında bitiyor süresi. Ha, hediyeleşme gününe daha bayağı varmış bu arada. Tamam, o sıra mağara görevini o zaman yarın yaparız. Ve çok dandik bir koltuk tekrar. Bu kedi koltuğu o kadar çok geldi ki. Satayım bari onları, para yapsın. Aha. Canavar oyuncak parçası güzel.
Ve bayıldık. Ding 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 ding. Evet, artık tamamen görevlerimize odaklanabileceğiz. Aha. Aa. Emily miydi bu kız? Civciv kovalıyor.
Some jerk stole my bucket I used to feed my chick. <sighs> Sorry to bother you.
Eyvah eyvah. Onu da kovası şimdi.
My chicken San Mao ran off again.
How did it get out?
I like taking the chicks out for a walk every Saturday just in case they get sick of being. San Mao gives me the most trouble, always trying to outrun me or out-hide me. Yeah? Really appreciate it. Whew.
Yakalarım ya. Bahçeme kaçmış. F ile alıyormuşum. E'ye bastım.
Wow, you are really good at this. The rest of the chickens scattered around the road after I
Oo. Emily de. Hep E'ye basıyorum. Bütün etkileşimler E genelde. Hey, çok tatlı. Ay bizim de böyle hayvancıklarımız olsun. Aha kaçıyor. Zorlu civciv. Ya. Aa, çok tatlı. Evet, ha bitti.
Thank you so much. Here are some freshly laid eggs. Please.
Yumurta verdi bize. Teşekkür ederiz Emil. Seninle bir de konuşalım.
How about the planter?
Ekim kutusu mu? Daha vermemiş miyim? Aa. Akvaryum. Aa doğru. Bir de bir yandan şey yapmak gerekiyor. Bir dakika. Önce Emily'ye ekim kutusu verelim. İki tane lazımmış. Şurada çıkıyor yanda. Hemen ver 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 Emily kaçmadan. Araştırma yapmamız lazım bir yandan. Doğru.
How about the planter boxes? How about the planter box?
Burada işte. Üstüm. Ekim kutu hediye gibi algıladı. Neden öyle oldu ki? Ha, görev 3 tane mi istiyormuş? Evet galiba. Tüh, boşuna ahşap tahtalarım. Yo, 3 tane yapabiliyormuşum. Yo, tamam işte. Bilmiyorum gerçekten çok mu fazla yaptım?
Neyse. En kötü kendim kullanırım. Yani. Araştırma için CD mi bırakıyorduk? Öyle bir şey getiriyorduk bilim adamlarına. Evet. Bu CD. Bu ne ki? Bunu da mı götürüyorduk? Burada aha şu deedee taşımaymış adları. Cam. Bunların hazırlığını şimdiden yapmak lazım. Bunlar çok güzel para kazandırmıştı bana oynadığımda. Zaten dudumlara kadar şey yapmış. Ben dudum diyorum öyle niyeyse aklımda kalmış da. Dudumlara kadar oynamıştım ben. Baya para kazandırmıştı. Şimdi güç jeneratörü nereden inşa edeceğim? Aha bu. Mermer, bronz külçe, yay. Mermer, bronz külçe. Ha, bronz boru bu. Bronz külçe, yay. Yayı nereden şey yapıyoruz? Terk edilmiş Ha. Terk edilmiş harabeler 2 mi? Ha, neredeydi ki o? Bu oyunda saat sıkıntı bence. Evet, şimdi bakalım. Eşyaları şey yapacağız.
Hey! My two BFFs say they had items stolen recently.
Antonio. Evet, evet, herkes haydut haydut haydut. Tamam. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Farklı olan bunlar mesela. Mesela ha, bu kadar. Kolaymış bu. Oo. Direkt gözüne sokuyor. Tabii bu zorlaşır. Bu kadar kolay olmaz herhalde. Bu kadar kolaysa işimiz iyi. Direkt görüyorum. Hop. Ay buradaki yamukluk burada mı burada mı? Gözüm şey oldu. Ha. Tamam. Bu kadar. Şimdi terk edilmiş harabeler 2'ye gidiyoruz. Ha. Kilisedeymiş Emily. Terk edilmiş harabeler 2. Aha burada. Tamam. Kiliseden doğru gitsek de şunları versek güzel olur. Kilise yolu. Buradanmış. Kilise de tırman tırman bitmiyor. Evet, her pazar kiliseye gidiyor arkadaşlar köylüler. Dindar olanlar. Evet. Işık Kilisesi. Ha.
Thank you.
I can't wait.
Heh. Tamam. Emily'ye de boşuna hediye vermiş olduk ya. Bir de beğenmedi. Evet, bu yine felaket tellalcılığı yapıyor. Herkes burada. Aslında milletle konuşup konuşup dostluğumu...
I'm gonna throw my...
Her pazar geleyim ben en iyisi kiliseye.
He says,
Herkes bir arada. Herkesle konuşmuş olurum. Dostluk için mükemmel fırsat.
don't you think
Konuşmak bayağı arttırıyor bu arada.
I'm being real. My sofa disappeared.
Yani bir bir ama olsun. Evet.
The Commerce Guild is...
Kıyamam. Bu abinin de kanepesi gitmiş.
Have you ever visited my
Bahçeni görmedim.
Toby actually
Bunlar hep evlenebildiğimiz karakterler bu arada. Çoğu karakter arkadaşlar. Bir de kendi aralarında da etkileşim oluyor. Birbirlerine hani aşık falan oluyorlar. Bakalım burada işe yarar bir şey var mı? Büyük ekim kutusu. Alalım. Birden fazla mı şey ekebileceğiz? 5 tane alalım. 5 çok ya. 3 tane alalım. Bu ne ki? Çok değişik. Kayısı ağacı mı? Ne ki? Bir tane bundan alacağım. Bunları merak ettim. Bu neyle alınıyor mesela? Silikon çipi diyor. Ne ki o? Ay şu çok güzel. Bunu almak çok isterdim ama alamıyorum. Ay ne güzel giysiler. Dün giysileri. Değil mi? Dün giysisi. Bariz yani. Şimdi elma ağacı mı? Bence değişik olanlardan alalım. Hepsinden birer tane şey alacağım ya. Diğer şeye ekerim. Aa, bir tane CD kaldı. Eyvah. Şimdi bilim adamlarına ne vereceğiz? Kötü oldu o. Tüh. Çok üzüldüm. Ay çok yüksekten atladık. İyi bir şey olmuyor. Bilim adamları bugün pazar bence kapalıdır. Bir gün vermesek bir şey olmaz diye umut ediyorum. Buraya da ödeme yapacağız değil mi? Paramız ne durumda acaba? Biz hiç para... Gerçi sürekli komisyon tamamlıyoruz. Vardır paramız herhalde. 300 go. Ay hayır dedim. İçimden gelmiyor para harcamak gerçekten. Manganez cevheri. Rengi çok güzel. Aa, bu ne? Demir cevheri. Renkleri çok güzel ama gerçekten beğendim. Hoş. Çanta nasıl yükseltiyoruz acaba?
600 mü? Ha, hemen. 900 mü? Ah, hemen. Şu an bir sürü yerim oldu. Çok ucuzmuş ya. Bunların ne kadar topladığımı görmek istiyorum. En az böyle 100'er tane falan olsun. Şu dumdumlar, dudum dudum araçları gelince bayağı işimiz kolay olacak. Aha, ha küçük silikon basit şey. Tamam ama yay hala yok arkadaşlar. Bize yay lazımdı. Kaç taneydi acaba? Yay hariç her şey geliyor. Umarım buradan CD de geliyordur. Hiç dikkat etmedim. CD'miz bitmişti. Aha yay. Ay kaç tane lazım acaba? Ben yine 2-3 tane bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Aha CD geldi. Tamamdır. CD buradan da topluyoruz. Güzel oldu bu bilgi. Kızın da artık kıyafetlerini değiştirelim bence. Ben sıkıldım. Aha. Uhu. Çok mutlu oldum. Aa, enerjimiz de bitmiş. Vurayım bari şunu. Yuh. Ay bu çok büyükmüş arkadaşlar. Kaç ekin alır bu? Bayağı alır ha. Bakayım ona göre diğerlerini çöpe atayım. Ne? Sadece bir tane mi ekebildim? Aa, yandık. Yandık. Ne ekmişim? Eyvah eyvah. Ama çok yer kaplıyor. Yürüyecek yerim kalmayacak ya. Yok bunu sonra ekerim. Acaba o bitkiden dolayı mı öyleydi? Tüh. Ambere oldum şu an, hiçbir şey yapamadım. Aa, şunları koyalım. Yayı yarın kullanacağız ya. Bunu koymayayım. Bunu da koymayayım. Bunları kalsın üstüme yapıştı. Buralar böyle dağınık ya, deli olmak üzereyim. Her yerde bir şey var. Alan geliştirmemiz lazım artık. Evet arkadaşlar, bu videoyu muhtemelen ben ikinciye şey yapacağım. İkiye böleceğim. Çünkü diğeri yarım kaldığı için mecbur. Bu uzun olacak gibi gözüküyor. Çünkü hala oynayasım var. Evet, bunun nesi kalmıştı? Ha şey. Mermer. Mermer lazım. Aa, ödül verdiler. Dün ticaret komisyonunda bazı şovlar yaptık biliyorsunuz. Tek attım hep.